Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte yine futbol quiz oynayacağız. Kanalımda sevilen bir nasıl desem seri. Evet. Ne yapacağız? Hangi kulüpten transfer olduğunu gösterecek. Hangi kulüpten hangi kulübe gittiğini gösterecek bize. Biz de tahmin edeceğiz. Aslında transferlerden anlamaya çalışacağız.
By their transfers. Let's get started.
Total Futbol Quiz'i de abone olmayı unutmayın.
A colossus who changed the history of a defense.
Evet, bir süre az kalınca söyleyeceğim ben.
The Dutch giant who transformed Liverpool.
Söylüyorum, Virgil van Dijk.
It's Virgil van Dijk.
Evet.
Silky touch and vision that captivated Camp Nou.
Yine anladım. Ajax parça deyince akla o isim geliyor. Hollandalı. Evet, Frenkie de Jong.
Meteoric rise that ended at the Emirates in 2025.
Bu sene geldi. Son maçı da çok iyi bir hamle yaptı.
The Ecuadorian defender Arsenal signed.
Hincapié.
We're talking about Piero Hincapié.
Evet. Brighton, Chelsea'ye giden futbolcuları düşününce Caicedo.
Chelsea's £115 million gem, Moises Caicedo.
Yes.
North London legend, now heading to MLS.
Ha, bu kolay ya. Tottenham zaten Los Angeles deyince sadece bu seneden. Evet.
The South Korean who won hearts for a decade.
Heung-min Son diyoruz.
It's Son Heung-min.
Yanlış söylemişsin abi sen. O bu da easy peasy. Zaten Wolfsburg, Frankfurt ve City deyince Omar Marmoush.
Chelsea flop, Anfield immortality.
O Chelsea'den kovulup Liverpool'a gidip sonra Chelsea saplayan kişi Muhammed Salah. Adı Galatasaray'la anılıyor bu sıralar. Rennes City. Fransız muhtemelen. Aha, Jeremy Doku.
Jeremy Doku, the Belgian lightning bolt at the Etihad.
8'de 8 gidiyoruz. Şimdi kim gelecek? O ama parça yok. Semedo değil ama bu ya. James mi? Yok, Raul Jimenez.
A European tour before becoming an Arsenal pillar.
Raul Jimenez ne yapıyor? 2020'den beri Arsenal'da mıymış?
Gabriel Magalhaes, the Brazilian rock of the Gunners.
Hiç gelmedi aklıma. Oğlum bu sene gitti ya. İyi topçu hatta ya.
Chelsea paid millions for this Palmeiras teenager, Estevao.
Ya ağzını tüküreyim.
Bu herhalde bugün önceki günlerde şeyini de attım. Scott McTominay shortsunu.
From Ajax to Bayern and back to England.
Aklıma bir o geliyor şu an. Matthijs de Ligt. Doğru mu? Ha, Mazraoui. Stuttgart, Liverpool. Öncekiler hiç bilmiyorum. Bu ne lan? O bu zormuş ya. Lazio, Palace, Frankfurt. Japon olabilir ya yine.
Eastern technique and vision in the Premier League.
Yok, bu da yok.
Daichi Kamada.
Aynen. Dedim abi ya. Üf. Japonlara yapmayın. Japonlara geçiş yapmayın ya. Chelsea, Villarreal, Bayern,
The Senegalese striker who keeps growing. We're talking about Nicholas Jackson, a goal machine that shatters records wherever he goes.
Nicolas Jackson ya. Anasını satayım. Bu evet, bu tamam. Haaland. Okey. Sociedad'dan anladım.
The Norwegian leading Arsenal's project.
Odegaard.
It's Martin Odegaard.
Kaptan. Bu kim lan? Wolverhampton'ı hiç bilmiyorum ki ya. Yani tam iyi bilmiyorum aslında. Oğlum bu adam City'de oynamış.
From the Red Bull system straight to Bayern.
Niye koymuyorsun onu o zaman abi?
Tireless engine.
Leipzig, Salzburg. Bayern. O bilsin ki.
The Austrian workhorse. It's Konrad Laimer.
Laimer. Nereden bileyim Laimer'i?
At 39, still playing at Europe's elite level.
Okey. Luka Modric diyoruz. Yaşlı kurt diyoruz.
Luka Modric, the Croatian wizard who defies time. Ghana's most exciting gem right now.
Ya bu kim? Ya West Ham deyince aklıma tek kişi geliyor. Ha, Muhammed Kudüs.
We're talking about Mohamed Kudus.
Yeah.
From the championship to the Bernabeu in record time.
Okey. Birmingham falan deyince zaten Bellingham. Okey. Defansif orta saha Real Madrid. Free kick. Declan Rice. Kötü değiliz. Oo. Anderlecht. Marsilya. Salzburg. Zor. Murillo ilk defa duydum yemin ediyorum.
Oğlum bu imkansız, bu yok, çok zor.
Superstar. Qatar's undisputed superstar.
Superstar. Bir de.
It's Akram Afif.
Aynen Superstar bu.
From Peñarol to the Bernabeu to become world class.
Deportivo La Coruna. Lan bu kim? Yok lan Militao.
Federico Valverde. How many have you got?
Valverde Coruña'da oynamış mı Deportivo'da?
Hit that like button and drop your score in the comments.
Lan tamam. Tamam. En yakın arkadaş vefat etti. Ruben Neves. Aa, Darwin Nunez. Lens City. Yok yok, çıkmaz. Belki Reijnders mi ki? Kuşanov.
Pure electricity on the wing. Now Bayern bound.
Allah Allah.
The Colombian winger who dazzles wherever he plays.
Luis Diaz.
Luis Diaz.
Onun da şortunu attım, şortunu.
The never stops running.
Eze falan mı ki bu? Yok ama öncesinde Arsenal'ı göstermiyor. Eze olabilir mi ki?
It's Daniel Munoz.
Munoz. Munoz. Okey. Okey. Kenan kaç tane asist yaptı acaba bu sezon ona? Evet, Jonathan David.
The striker Newcastle bet big on.
Stuttgart. Ondan sonra Newcastle, Werder Bremen.
We're talking about Nick Woltemade.
Bu zor ya. Ana bu yeni Wonderkid.
The white dream finally came true.
Ulan
The French phenomenon in white.
Mbappe, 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 Mbappe.
Kylian Mbappe.
Lan ben neyi düşündüm o kadar Mbappe.
Leicester miracle, Chelsea champion, now in Saudi Arabia smiling.
Aa, okey. N'Golo N'Golo Kante. Bu zor ya. Sunderland, United, Atalanta, Rangers. Diallo ya.
The most legendary career in modern football.
Ya abi bu da yani. Bunu 5 yaşındaki bebeğe sorun ya. Ronaldo falan diyormuşum. Tabii ki Messi.
Do we even need to say it? It's Lionel Messi,
River Plate, Benfica, Chelsea.
the world-class Argentine midfielder, Enzo Fernandez.
Zor, zor. Arjantin Enzo Fernandez.
We're past the halfway mark. If you're enjoying this, hit subscribe. You won't want to miss the next challenge.
Yok, yok. Zor, çok zor. Campbell.
Bu acaba kim mi bu? Abi Dest lan FIFA'da falan çok iyiydi bir zamanlar.
Swiss solidity that conquered two of the best leagues.
Allah Allah. Çok kötüyüm bu sefer. Akanji, Akanji, Akanji. Aslında güzel. Okey, okey, okey.
The Swiss with unbreakable character.
Granit Xhaka Adalesi attı. Golü de attı.
Granit Xhaka.
Oha lan. Bayern, Zenit, Watford. Ne bileyim lan ben bunu. Strasbourg, Lens, Wolverhampton. Wolves'tan ne bileyim abi, ben Wolves bilmiyorum ki. Belle Karde. Kim bu ya? Çok zor bu oğlum. Bu harbi zor. Geçen sene transferlerden.
The cultured midfielder now wearing Gunner colors.
Ulan Arsenal fanatiği söz.
It's Mikel Merino.
Mikel Merino lan. Şurada Ankara Gücü'nün hepsi olsa bilirim de. Lan yani.
Marc Cucurella, the curly-haired fullback with tenacious play.
Kuku kuku Cucurella. PSV Vitesse. PSV. Obispo. Bu kim oğlum ya?
11 clubs in England, the true football journeyman.
Oha. Ne yaptın abi? Kim bu? Birmingham, Brighton, Nottingham, Newcastle, Burnley, Chris Wood. Bu biraz zor ya. Bundan çıksak mı ki? Bundan çıkıyorum. Başka bir şey açacağım arkadaşlar. Zor. Açtım arkadaşlar. Bu biraz daha kolay.
At the end of the video, let's get what is the correct answer?
Takımı mı bildi? Ha, şöyle. Bu şeyden anladım. Sol bekten anlarsınız. Bu şeyden siz getirin adını. Oyuncuların saçlarından kulübü bileceğiz. Sol bek ya, o yüzden söyleyeyim. Chelsea.
And the answer is Chelsea. Second question.
He tamam. Santraforlardan anlarsınız. Kaleci de kolay. O yüzden şimdi Marcus Thuram, Di Marco. O yüzden Inter diyoruz.
Inter
Hakan'dan da anlayabilirsiniz. Hakan'ın saçı farklı orada. Tamam. Sol kanat, santrafor, stoper, sağ kanat anlarsınız. Messi'nin ilk kulübü Barcelona.
The correct answer is Barcelona. Guess the next one.
Güzel gidiyoruz. Dedik ki nazar değecek anasını. Bu kim? Ha, bu Crystal Palace. Doğru mu lan? Mateta'dan bildim, yemin ediyorum. Kelinden bildim Mateta. Bu okey, sağ bekten anladık. Orta sahadan da biraz belli ediyormuş.
The correct alternative is PSG.
Paris. PSG. PSG.
Guess the following question.
O okey. Santrafor'dan anlayın ya. Babadır baba. Cristiano Ronaldo ve Al Nassr diyoruz. Okey. Direkt Santrafor'dan anladım yine. Santrafor şöyle söyleyeyim, Harry Kane. Sol kanat Luis Diaz.
The answer is Bayern Munich.
Bayern Münih. Bayern Münih.
Choose the correct option.
Şimdi o okey ya, bu santraforlardan anlıyoruz hep de. Kaleci de kolay. Yeni transfer oldu Paris'ten. Ben diyorum ki Manchester City. Sol kanat Doku Foden.
Manchester City.
Okey şimdi. O sol kanattan anladım. Hayır. Dur. Okey. Şimdi çözdüm. De Bruyne'den çözdüm. Bu tabii ki de Napoli.
And the answer is... Guess the team logo.
Bu kim? Okey, sağ kanattan anlarsınız. Sağ bekte zaten Frimpong. Niye söyledim lan? Sol stoper anlarsınız. 10 numara. Liverpool diyoruz.
Liverpool.
Ondan gidiyorum ha. Oo, Türkiye. Güzel. Türklerden koyulması imaj açımızdan iyi. Tabii ki Galatasaray.
The correct answer is... How many questions have you got right?
Osimhen'den, yani Osimhen'den anladım. Osimhen dedim. Kimden dolayı öyle dedim anlarsınız. Tabii izleyen varsa. Oo, baba geldi baba. Victor Gyökeres'ten anladım. Odegaard ve Arsenal. Noni Madueke, Saka. Evet.
Hincapié yerine Gabriel olması abi. Burada Arda'yı koymuşlar mı? Koymuşlar. Tamam. Mbappe, Arda, Huijsen, Courtois, Militao. Tabii ki Real Madrid.
The correct alternative is Real Madrid.
Real Madrid.
Can you guess the next question?
Zor, bu zor. Sağ bek Recep şey lan, bu Recep vardı ya, Recep abi. Zupor'un şeyi. Muhabiri. Brighton mı lan? Yok değil ya. Bunu bilemedim. He, abi ya. Okey. Julian Alvarez'den anladım bunu da. Kaleci de Oblak zaten. Oblak deyince de aklımıza Atletico Madrid geliyor zaten.
The answer is Atletico de Madrid.
Atletico
Guess the football team.
de Madrid lan. Heh. Neyse dur. Bunların santrafor kim lan? Leverkusen falan mı ki? Yok değilmiş. Yani santraforun saçları güzelmiş. Oğlum hep aynı saçlar geliyor lan. Zorlaştı biraz. Benfica mı ki? Şu peki sol kanat.
And the answer is
Newcastle. Ne oluyor lan? Acaba bu sefer yok. Ha bu tamam. Tamam, Adeyemi'den anladık. Bu Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund. Guess the correct option.
Tamam, bunu da anladık. Hem Modric'ten hem Leao'dan. Maignan'dan da anladım. Tabii ki Inter Milan diyoruz.
The correct answer is Milan.
Milan değil, Inter Milan. Nkunku Milan'a gitmiş lan. Stoper Fethi'nin saçı çok tanıdık ya. Sol kanat da çok tanıdık. Kesin biliyorum da. Borja Sainz sol kanat. O yüzden tanıdık. Bu tamam. Sanki aynen öyle o düşündüğüm takım gibi zaten sol santrafordan o gelecek aklıma. Richarlison'dan dolayı Tottenham diyeceğim.
The correct alternative is
Evet.
next question.
Oo, yıldızımız burada. Yıldızımız burada. Kaşındaki çiziye kurban senin. Ben de yıldız, o da yıldız. Kenan Yıldız.
Juventus.
Juventus yani.
Kulübü söylemeyi unuttuk lan. O kim lan? Aa, bunda da Zeki Çelik var. Bak sağ stoperde. O yüzden bu da Roma.
The answer is
Bu zor. Bu zor. Bu zor. Ay. Bu gelmez ya. Ben ananı satayım, şu şurup buradaymış işte.
Guess the answer.
Yalnız o şu şurubu eğer FM oynayanınız varsa gerçekten şu şurubu almalısınız. Evet, biraz tuzlu olabilir fiyatı ama inanılmaz frikikler atıyor. İnanılmaz driblingi var. Ve de eğer FM 24 oynuyorsanız ya da 26, 23'te yoktur. Alan Obando. Kolombiyalı müthiş bir santrafor. Harika bir wonderkid bence FM için. Bu kim? Tamam, kaleciden anladık. Pickford kaleci de. Lan kulüp ne bunun? Lan neydi bu? Fulham falan mıydı? Ana ananı satayım, Everton. Şurada anladık da. Hem de kulübün adı gelmedi. Bu aklıma bir şey geliyor da. Sağ orta sahadan dolayı göbekten. Monaco diyeceğim.
And the answer is
Pogba. Yes be. Oo, oo, oo. Ay. Oğlum kaleci Bolu. O Sevilla. Sevilla, Sevilla, Sevilla. Doğru mu lan? Lan Bolu Al Hilal'e gitti ya.
This is the bonus question.
Bu da Bolu. Transfer oldu. Evet arkadaşlar. Facecam'ı açabilir miyim? Evet. Beni izleyip dinlediğiniz için aslında adamın kanalını dinlediniz. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoya da lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.